Merhaba.
Merhaba.
Şimdi seninle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Ee, elimde bazı görseller var fakat bu görsellerin bazı parçaları eksik. Senden bu görsellerin eksik parçalarını vereceğim resim e, parçaları arasından bulmanı ve doğru yere yerleştirmeni istiyorum. Sana top- toplamda dört tane resim vereceğim. Her resimde iki tane kayıp parça var. Ama ben sana altı kayıp parça vereceğim. Sen o altı parçadan doğru olan iki tanesini seçip yerleştireceksin. Ne yapman gerektiğini anladın mı?
Anladım.
O zaman hazırsan başlayalım.
Tabii başlayalım.
Şu ilk görselimiz. Başlayabilirsin.
Evet.
Çok iyi. Alalım. Tebrikler. Çok iyi gidiyorsun. Son resmimiz. Tebrikler. Hepsi bu kadardı. Teşekkür ederim.
Rica ederim.